Ee, eşimle altı yıl önce biz Antalya'da tanıştık. Ben yaklaşık bir on yıldır Antalya'da turizmde çalışıyordum. Ee, eşimle orada tanıştık. Ondan sonra ailelerimiz beraber tanıştılar. Geçen sene biz nişanımızı yaptık. Pandemiden dolayı düğünümüzü yapamadık çünkü her yer kapalıydı. İnsanlar bir süreçten geçiyordu. Ondan sonra bu sene nasip oldu bizim düğünümüz. Bu sene de burada biz düğünümüzü yaptık. Mutluyuz, huzurluyuz. İnşallah herkese nasip olur bu düğün. Evet, biz yaklaşık bir beş sene beraber olduktan sonra e, çünkü hem e, dil olsun, din olsun, kültür olsun farklılıklar vardı. Öncelikle ailelerimiz beraber tanıştılar. Ondan sonra ben oraya gittim. Oradaki e, şartları gördükten sonra e, işte kararımızı verdik. Sonra benim eşim Çek Cumhuriyeti'nden geldi. Evet. Şimdi e, orada iş yerim de var. Orada çalışıyorum. Benim dükkanım da orada var. Ondan sonra bu sene e, evlendikten sonra oraya gittim. Oraya yerleştim sen.
Ben Çek Cumhuriyeti'nden geliyorum. Ee, yaklaşık altı sene beraberiz. Ben çok mutluyum. Yüksekova'ya geldim. Hem de çok mutluyum. Yeni ailem var. O kadar kalabalık, güzel bir aile. Benim en mutlu günüm bugün.
Nasıl tanıştınız?
Biz Antalya'da tanıştık altı sene önce. Ondan sonra e, öyle tatile geldik Antalya'ya.
Gezmeye mi gelmiş Antalya'ya?
Öyle tanıştık. Ondan sonra beraber çalışıyorduk. Ondan sonra iki bin on yedide Çek Cumhuriyeti geldi. Şimdi de güzel bir dükkanımız var. Çek Cumhuriyeti Prag'da tam olarak. Şimdi tam en güzel günümüz bugün. Ondan sonra bakacağız ne olacak. Nasip.
Bizim market.
Market. Türk dükkan hem de Türk hediyelik var.
Merhaba, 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 merhaba Serço.